bütün ilçelerimizin farklı farklı özellikleri var. Mesele bunu, bu avantajları kullanabilmek ve ekonomik kazanca dönüştürebilmek. Bursa'nın kestane şekeri de sembollerden bir tanesi. Biz biliyoruz ki biz bir dönem çok iyi kestane üretiyorduk açıkçası. Ürünle alakalı böyle bir hastalık peyda oldu ve nihayetinde de yeni bir tür geliştirmesi gerekiyor. Şehre değer katabilecek, şehrin ekonomik aktivitesini arttırabilecek, şehirde sönümlenmiş bir şey ortaya çıkarmak için ne yapabiliriz noktasında büyük bir gayret gösteriyoruz ve nihayetinde de bu türün geliştirilmesiyle alakalı çalışmalar yapıldı. Fidanlarımıza dikildi. İnşallah bunları peyderpey arttıracağız. Diğerlerinde yüzde hibeli verirken bunda yüzde seksen hibeli verdik. Yeter ki bu işi arttıralım diye. Ben inanıyorum, ümit ediyorum. Birkaç yıl içerisinde etkisini çok net bir şekilde bu da gösterecektir. Ürünümüz de inşallah bereketli olsun. Planlarımızı alanlar, hayrını bereketini gördü. Son yıllarda bu hastalık vesilesiyle Kestan'a kalmadı. Şimdi böyle bir projeyi duyunca çok memnun oldum. Galarası vurduktan sonra bütün ürünler telef oldu. Dayanma gücü yok. E bundan biz memnun kalacağız. Bir de hibe söz konusu oldu. Bundan daha çok memnun kaldık. projenin olması bana göre 100 yılın projesi. İnşallah muvaffak oluruz ve muvaffak olacağız.